Geldi toplantı. Dilek Hanım sormuştu, nasıl çalışıyor?
A K P'nin kapalı kapılar ardında Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kanunu'nu değiştirme girişimine Mimarlar Odası tepki gösterdi. Oda Yönetim Kurulu üyeleri A K P teslim alamadığı birliğimizi yasasını değiştirerek teslim almak istiyor dedi.
Bu yasanın son halkası da T M O B Kanunu.
A K P hükümeti Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin altı bin iki yüz otuz beş sayılı kuruluş yasasının değiştirilmesine yönelik yasa taslağı hazırlığında.
Çünkü şu anda e, hükümetin her tür icraatı önünde hemen hemen kalan tek direnç noktası Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'dir.
Tasarıya tepki gösteren Mimarlar Odası Genel Sekreteri Necip Kutlu, A K P'nin yeni yasa taslağıyla meslek odalarının elindeki tüm yetki ve görevleri alarak odaları piyasalaştırmayı ve tasfiye etmeyi amaçladığını söyledi.
on iki Eylül askeri dönemlerinde bile hakları düzleminde hiç müdahale edilmeyen yasası bugün itibariyle e, bu taslakla beraber değiştirilmek istenmektedir. Ve değiştirilmenin temel yaklaşımı da özellikle tüzel kişiliğini, mevcut bütünlüğünün bölünmesi, parçalanması ve bu parçalanmış süreçlerle beraber T M O B'nin etkinliğinin azaltılması öngörülmektedir.
Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Ali Hakkan, A K P'nin bu saldırılarına karşı teslim olmayacağız dedi.
İşimiz kolay değil ama kolay da teslim olmayacağız, onu da söyleyeyim. Çünkü bizim tek hedefimiz bir eylem planı çıkartmak ve bu yasayı aslında herkesi çok yakından etkilediğini herkese anlatmamız gerekiyor. Sadece mimarların, mühendislerin, T M O B'nin sorunu değil bu yasa arkadaşlar.
Mimarlar Odası Ankara Şube Yönetim Kurulu Sekreter Üyesi Tezcan Karakuş Candan, iki B, Büyükşehir Yasası, Afet Yasası ve Yapı Denetim Kanunlarının karşısında olduğumuz için birliğimiz ortadan kaldırılmak isteniyor dedi.
iki B, Büyükşehir Belediye Kanunu, Afet Yasası ve Yapı Denetim Kanunu tamamıyla bir rant kanunu. Önleyici, bu sürecin karşısındaki bütün muhalefeti önleyici e, yasa olarak da bence T M M O B Kanunu geliyor. Çünkü bunların hepsine karşı çıkacak bir yapı var. Bu yapıyı dağıtmak, bu yapıyı etkisiz hale getirmek, ortadan kaldırmak, hibrit haline dönüştürerek aslında bütün bu e, iktidarın hedeflediği rant sürecinin e, önünü açmak anlamına geliyor.
C H P'de